Bolu Valisi Erkan Kılıç'ın başkanlığında Bolu İl Koordinasyon Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda sunum yapan Karayolları dördüncü Bölge Müdürü İlhan Aytekin, Mudurnu yolu ile D yüzü birbirine bağlayacak Güney Çevre Yolu'na ilişkin bilgi verdi.
Önceki yıllarda Bolu'yu güneyden devam edecek bir çevre yolu talebi üzerine bir projelendirme söz konusu. Bu e, projemiz aslında şeyde imar e, koridoru olarak e, belirlenmiş ve beş binlikleri işlenmiş bir durumdaydı ama imarla boşaltım sadece e, Mudurnu yolu üzerinde, Mudurnu kesişine kadar olan iki nokta dokuz kilometre kesimdeydi. Ama sonraki süreçte hani bu yolun e, devamı ile ilgili bir ihtiyacın ortadan kalktığı genel bir kamu kanaati oluşunca e, projede bir revizyon yapıldı ve şu anda biz e, D yüz ile e, Bolu Mudurnu arasındaki iki nokta dokuz kilometreyi tamamlayıp projeyi sonlandıracağız.
Tekin, projenin bitiş tarihini söyledi.
Toprak işleri, sanat yapıları, yani e, yapım işi, yani her şeyi içeren e, köprü, köprü de var biliyorsunuz bir tane Sayın Valim, tamamını <clears throat> bitirmiş olacağız.
On ne zaman dediniz?
Yani on beş Ağustos itibariyle bitirmeyi hedefliyoruz ama açılışıyla ilgili hani bir tarih şu anda veremiyoruz.
Projenin iki nokta dokuz kilometrelik kısmının toplam maliyetinin üç yüz ile üç yüz elli milyon lira arasında değişmesi bekleniyor.